Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili aslan burçları için Ocak 2026'ya niyeten bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz aslan ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Kartlara geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Bunlar genel enerjilere niyeten yapılan okumalardır. Etkileri, sonuçları, zamanlama kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Lütfen bu farkındalıkla dinleyin veya izleyin. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili aslanlar için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Kutlama. Hayatı kutla. Nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili aslanlar, özellikle de 9 Ocak'a kadar finansal anlamda bollu, bereketli, hızlı bir şekilde hissedeceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Yani kazançlarınızın birden artması, beklediğiniz veya beklemediğiniz yerlerden küçük veya büyük fark etmeksizin nasipler elde etmek, kazançlar elde etmek. Burada özellikle 9 Ocak'a kadar para kapınızla ilgili oldukça şanslı etkiler alacağınız bir süreç sizi bekliyor. Değnek dokuzlusu, dünya kartı, kılıç ikilisi, değnek dörtlüsü, <clears throat> kılıç kraliçesi, tılsım üçlüsü, kupa yedilisi, değnek şövalyesi, imparatoriçe, değnek ası ve bir çok güzel arkadaşlar güneş kartı geldi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki 19 Ocak'a kadar yedili vadelerden bu yana, 9'lu vadelerden bu yana yaşadığınız maddi ya da manevi fark etmeksizin, yani iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin, sorun ya da sorunlarla ilgili, durum ya da durumlarla ilgili oldukça güzel, şanslı etkiler alacağınız bir süreç sizi bekliyor. Güneş kartı tarotun enerjisi en yüksek kartıdır. Pozitif anlamda olumsuz gelen süreçlerin olumluya döneceğini müjdesini verir. Özellikle de dünya kartı ile beraber kısıtlandığını hissettiğiniz, işin içinden çıkamadığınıza inandığınız, para kapınızla ilgili yaşadığınız sıkıntılar daha çok baskın olmakla beraber genel enerjiler içinde olabilir arkadaşlar.
Rahatlayacağınız, kontrolü yeniden ele alacağınız bir süreç sizi bekliyor. Tılsım üçlüsüyle beraber özellikle de buradan ocağın 3. haftasına kadar beklediğiniz bir terfi, beklediğiniz bir yükseliş size sunulabilir. Ya da kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi gösterebileceğiniz bir iş fırsatı elde etmek, bir projede yer almak gibi şanslı etkiler alabilirsiniz. Bir diğer etki ise Koç, yani yine sizin elementinizden Koç burcu baskın olmakla beraber Koç, Yay, Aslan ve Oğlak, Boğa, Başak etkili bir kişiyle duygusal bir yüzleşme yapabilirsiniz. Gelecek olan bir adımla beraber. Bu kişiyle aynı yerde çalışıyor olabilirsiniz. Aynı semtte oturuyor olabilirsiniz veya aynı arkadaş grubuna da sahip olabilirsiniz. Ortak enerjiler akışı geldi burada. Bu kişinin size söyleyecekleri neticesinde bir tık kafanız karışabilir ama bu kişiye tekrar bir şans verebilirsiniz. Yani bu kişinin değişip değişmeyeceğine dair her ne kadar bir belirsizlik içerisinde kalacak olsanız da yine de bir şans verme durumunda olabilirsiniz. Burada bir de şunu söylemek istiyorum ki özellikle de 9 Ocak sonrasında üretkenliğiniz artacak, motivasyonunuz artacak, günlük rutinlerinizde oldukça sağlıklı bir sürece gireceksiniz. Yani aksayan durumlar, aksayan işler, askıda kalan durumlar oldukça rayına gelecek, düzene gelecek bir dönem içerisinde olacaksınız sevgili aslan burçları. Genel olarak baktığım zaman Ocak ayı sizin için düzeni oturtma dönemi olacak. Yani az önce de kartlar öngörüsünde belirttiğim gibi askıda kalan işleriniz, bir türlü ilerlemeyen işleriniz, aksayan durumlar artık sizin kontrolünüze, sizin liderliğinize dengeye gelecek. Bir de şunu söylemek istiyorum ki özellikle de aile içerisinde kendi aileniz olabilir, eşinizin, partnerinizin ailesi olabilir. Kova, terazi, ikizler etkili bir kadınla son 4 gün ya da 4 haftalık süreçten bu yana bazı gerginlikler yaşıyor olabilirsiniz. Burada artık sınırları çizeceğiniz, artık sınırlarınızı net olarak çizeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Bir şeylere göz yummuş olabilirsiniz. Duymamazlıktan, görmemezlikten gelmiş olabilirsiniz. Sorunlar büyümesin diye, süreç uzamasın diye. Şimdi burada artık siz sustukça, siz bir şeyleri görmemezlikten, duymamazlıktan geldikçe bu kişiler sizin üzerinizde bir baskı kurmaya, bir güç elde etmeye çalışmış olabilirler. Ama artık bu kişilere dur diyeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Yani tabiri caizse artık kendi sınırlarınızı sağlıklı bir şekilde çizeceğiniz bir süreç sizi bekliyor sevgili aslanlar. Oldukça net, oldukça kararlı ve oldukça cesur olacağınız bir dönem olacak Ocak ayı sizler için.
Değnek yedilisi, kupa dokuzlusu, kader çarkı, değnek onlusu, aşıklar kartı ve değnek kralı. Değnek kralı size arkadaşlar Aslan Burcu'nu temsil eden bir karttır. Burada özellikle de 10 Ocak itibariyle Haziran ayından bu yana yaşadığınız bir döngü bitiyor arkadaşlar. Bu daha çok ilişkiler anlamında yaşadığınız bir döngü olabilir. Ama bunu sadece ikili ilişki anlamında almayın. Yakın çevrenizde, kök ailenizde, yani çekirdek ailenizde, dostlarınızla, arkadaşlarınızla böyle yaşadığınız bir kötü döngü bitiyor. Artık daha huzurlu, daha dingin, daha ne istediğinizi bileceğiniz bir süreç sizi bekliyor. İlişkileriniz sizin fedakarlıklarınızla, sizin tolere etmenizle ya da sadece sizin sorumluluk almanızla ilerlemiş olabilir. Ama artık burada bir şeylerde yaşayacağınız bir farkındalık enerjisi var. Tamamen örnek veriyorum. Siz aramadan aramayan bir arkadaş ya da sürekli sizin fedakarlıklarınızla, sizin tolere etmenizle yürüyen bir toksik ilişki, toksik bir bağ. Yani burada artık kendi hayatınızın merkezine kendinizi koyacağınız ve bir döngüyü kapatacağınız bir süreç var. Siz o farkındalığı yaşadığınız anda o döngü sizin için biter. Bu her alanla ilgilidir. Yani iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin. İçerisinde bulunduğunuz döngüler siz o zorlukta, o dersi alana kadardır. Akabinde o döngüden özgürleşirsiniz. O sınavdan özgürleşirsiniz. Şimdi değnek onlusu Satürn etkisinde olan bir karttır. Satürn ise sınavda sorumluluktur. Almanız gereken dersi alana kadar sizi sınar. Burada özellikle Haziran ayından bu yana yaşadığınız bir döngü, verdiğiniz bir sınav bitiyor sevgili aslanlar. Son iki kart daha çekeceğim. Kupa Kraliçesi ve Kılıç Kraliçesi. Evet, duygu ve mantık arasındaki dengeyi çok iyi kuracağınız bir süreç var. Yani duygusallığı da mantığı da çok iyi dengeleyeceksiniz sevgili aslan burçları. Bir de şunu söylemek istiyorum ki ayın 9'u, 19'u ve 29'u tarihlerine dikkat edin. Çünkü büyük bir dileğiniz, büyük bir muradınız gerçekleşecek. Bu eğitim hayatınızla ilgili olabilir, kariyer hayatınızla ilgili olabilir, ilişki hayatınızla ilgili olabilir. Ayın 9'u, 19, 29'u tarihlerine dikkat edin. Çok güzel bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşiyor sevgili aslan burçları. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.